Merhaba arkadaşlar. Şeffaf sabunlar ilgimi çeken bir konu. Şeffaf sabun bazı yapma denemelerim oldu. Bundan birkaç sene önce bir iki çalışma yaptım. Fena da olmamışlardı. Geçen haftalarda da bir çalışma yaptım. O da fena olmadı ama karşılaştığım bir iki problem var. Videolarda da bahsettim zaten onlardan. Önce şundan bahsedeyim. Şeffaf sabun bazlarının mantığı sabun kristallerinin arasına uygun çözücüleri, bunlar tabii ki polar çözücüler, bu sabun kristallerinin veya sabun moleküllerinin arasına uygun çözücüleri sokarak bu sabun moleküllerini çözücülerle çevreleyerek birleşik kristal yapısı oluşturmalarını engellemek. Yani bunları bir ölçüde birbirlerinden ayrı tutmak, sabun moleküllerinin arasında uygun boşluklar bırakarak ışığın geçmesine izin vermek. Önceki kullandığım sabun bazlarında çözücü olarak gliserin yanında tabii şeker de burada çözücü olarak davranıyor. Şekerli su da ilave ediliyor. Gliserin esas çözücü ve gliserinin yanında gliserinden çok daha fazla miktarda etil alkol kullandım. Etil alkol kullanmanın iki tane dezavantajı var. Ağırlıklı olarak iki tane dezavantajı var. Birincisi, elde ettiğiniz sabun bazını çok iyi izole etmeniz lazım. Çünkü etil alkol uçucu bir malzeme olduğu için sabun bazından da kısa sürede difüze olabiliyor. Ve bu da matlaşmaya, opaklaşmaya neden oluyor. Hatta sabun bazının hacminde biraz küçülmeye de neden olabiliyor. İkinci dezavantajı da kullanımıyla alakalı. Tabii etil alkol güçlü bir çözücü olduğu için nemlendirici özelliği de yok. Yani sık kullanımı cilde zarar verebilir diye düşünüyorum. Etil alkol kullanmadan da sabun bazı yapmak mümkün. Bununla ilgili çok kaba bir deneme yaptım. Yani göz kararı ölçülerle bir deneme yaptım. Amacım etil alkol yerine glikol diye tabir ettiğimiz polialkollerden birkaçını kullanmaktı. Şimdi arkadaşlar polialkollerden en basitleri monoetilen glikol ve propilen glikol. Monoetilen glikol kesinlikle kullanmıyoruz çünkü sağlığa ciddi zararları olabilen bir madde olduğunu okudum. Propilen glikol kullanmak lazım. Propilen glikol de kozmetiğe uygun olanlardan kullanılmalı. Bununla ilgili işte aldığımız yerlerden bilgi alınabilir veya bunların TDS'lerinde ya da nasıl söyleyeyim teknik bilgi formlarında gerekli bilgiler vardır.
Güvenlik bilgi formlarına da bakılabilir. Yani dediğim gibi çok basit bir deneme yaptım. Kaba sayılabilecek de bir deneme yaptım. Yani herhangi bir ölçü kullanmadım. Amacım etil alkol yerine gliserin yanında bir polialkol kullanmak ve bu kullanımın sonucu nereye getirdiğini görmekti. Hani işin aslı çok da fena olmadı. Hoşuma da gitti. Belki bir iki video sonra sağlam bir reçete oluşturarak çalışma yapacağım ve yayınlayacağım. Yağlardan da veya yağ asitlerinden de bahsetmek istiyorum. Yani şimdi stearik asit çok fazla kullanılmamalı. Opaklığa ve kırılganlığa götürüyor. Doymamış yağ asitleri de çok fazla kullanılmamalı. Bu da yapışkan hale getirebiliyor ve opak hale getirebiliyor. Hani bunları dengeli kullanmak lazım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir taraftan videoyu açayım ve onun üzerinde anlatarak devam edeyim. Şimdi arkadaşlar burada şeffaf sabun bazlarını görüyorsunuz. Bunlar arkadaşlar etil alkol kullanarak yaptığım sabun bazları. Aslında düzgün bir dikdörtgen prizma şeklindeydi bu. Ama gördüğünüz gibi şu bölgelerde yani ortaya doğru çökmeler var. Kenarlarda da içeriye doğru çökmeler var. Ne kadar şeffaf olacağını görmek için etil alkol miktarını bu sabun bazında biraz arttırmıştım. Deneme amaçlı olarak. Görüntüsü gayet şeffaftı ilk başlarda, fakat etil alkolün uçucu olması nedeniyle hızlı difüzyon oldu. Ve birkaç gün içinde gördüğünüz gibi etil alkolün uçmasıyla bir hacim daralması oldu. Aynı zamanda sabun molekülleri de birleşerek kristal hale geldiler. Daha doğrusu aralarındaki mesafe kapandığı için opak hale geldi. Sabun moleküllerini belli bir mesafede tutacak çözücüden büyük bir kısmı ortadan kalktığı için oldu. Yani sıfırdan sabun bazı yapmaktansa elimdeki bu şekilde şeffaflığını kaybetmiş sabun bazını uzaklaşan etanol yerine işte propilen glikol ilave ederek şeffaflığı pratik olarak denemiş oldum. Öyle söyleyeyim, yani biraz karışık bir cümle olmuş olabilir. Yani arkadaşlar bu ortamı ya da sistemi terk eden etil alkolün yerine propilen glikol koydum. Ve bir miktar daha gliserin ilave ettim. Şöyle biraz ileri sarabiliriz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Su banyosu kullanmam gerekiyordu. Maalesef su banyosu kullanmadım. Biraz aceleye getirdim. Şimdi tabii ki açık alev kullanmamak lazım. Güvenlik önlemlerinizi alın arkadaşlar.
Yani elimizde eldiven, gözümüzde gözlük, ağzımızda burnumuzda bir koruyucu maske olmalı. Buharlar solunmamalı. Şimdi eğer yapıda etil alkol de varsa yanıcı parlayıcı özelliği de vardır etil alkolün. Yani ya oluşabilecek yangına karşı da tedbirler alınmalı. Ama dediğim gibi zaten etil alkolün çoğu burada uçtu. Biraz da işi hızlı yapmak adına su banyosu kullanmadım. Doğrudan ocağın üstüne koydum tencereyi. Tencerenin içinde de bunları eritmeye başladım. Ama biraz sonra karşılaştığım başka bir sorunu göreceksiniz. Şöyle biraz daha ileri götüreyim. Bunlar erirken bakın şurada normal doğal bir sabun doğruyorum. Bu işte deneme amaçlı ayçiçek yağından yapmış olduğum sabun kalıbı. Bu sabun bazında yağ kullanmamıştım ben. İki cins yağ asidi kullandım. Laurik asit ve stearik asit. Ama az önce de söylediğim gibi yağ asitlerini de dengeli tutmak lazım. Hem yapı kırılgan hem de stearik asit aslında biraz opak baz oluşturmaya eğilimli bir yağ asidi olduğu için hani aralara doymamış yağ asidi ilave etmek adına işte doğal ayçiçek yağından yaptığım sabunu doğrayarak bu sabun bazının içine ilave ettim ve erittim. Ne oldu? İşte o yapının içine işte az bir miktar oleik asit, büyükçe de bir miktar linoleik asit elde ettim. Hani oran ne oldu? Aşağı yukarı bunun kütlesiyle bunların kütlesi birbirine eşit de aşağı yukarı. Aslında %33, %33, %33 diye bir oran tutturmaya çalıştım. İşte bunları doğruyorum. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bu sabun bazının içinde şeker çözeltisi de var. Tabii ki bu sabun bazı eridikten sonra o esnada başka bir işe de bakıyordum. Biraz kendi halinde bıraktım. Yapmamak lazım bunu. Bir iş yapıyorsak aslında o işin başından ayrılmamak lazım. Su banyosunda olmadığı için, ısıyı doğrudan aldığı için ve dipten aldığı için bu tencere, bu sabun bazının yapısındaki şeker karamelize oldu. Karamelize olunca da işte renk, hani şeffaf, renksiz sabun bazı yapacakken böyle sarımsı bir sabun bazına doğru gitti. İşte yüksek ısıdan dolayı karamelize olmasından, şekerin karamelize olmasından kaynaklı bir durum oluştu. İşte erime gerçekleşti. Doğradığım ayçiçek yağı sabunlarını da buna ilave ettikten sonra, şimdi buralarda çıkmamış ama sistemin hacmi kadar ölçüm yapmadığımı söylemiştim. Gliserin ve propilen glikol karışımını ilave ettim.
Oturduğumuz ev yola çok yakın. Saat şu anda gece 12. Kırmızı ışıkta bekleyen arkadaşın yaptığını duyuyorsunuz değil mi? Yani şimdi iç sesimin neler söylediğini de tahmin edebiliyorsunuz. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyorduk? Bu sistemdeki malzemenin, hani sabun bazı artı ilave ettiğim sabunun hacmi kadar, yine o da göz kararı, etilen glikol, propilen glikol karışımı ilave ettim ve onları da birebir karıştırdım hacimsel olarak. Ve bu şekilde sıvı hale geldi ve arkasından bu bütün malzemenin erimesi için kısık ateşte ısıtmaya ve karıştırmaya devam ettim. Burada bir miktar daha o gliserin ve propilen glikol karışımından ilave ediyorum. Ve burada artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sabun bazı, şeffaf sabun bazı yaparken önce sabunlaşma reaksiyonunu yapıyorsunuz. Yani işte Hindistan cevizi yağı, bir miktar stearik asit, belki çok az bir miktar Hint yağı veya ayçiçek yağı gibi yağla ilave ettikten sonra yeteri miktar su, çok az tutmayacağız, çok fazla tutmayacağız. İşte onunla kostik çözeltisini, yağları sabunlaştıracak kadar kostik çözeltisini ilave edip sabunlaştıracağız arkadaşlar. İyice jelleştireceğiz. Sabunlaşma reaksiyonu tamamlanacak. Zaten Hindistan cevizi yağı ve stearik asit sistemi hemen sabunlaşır. Sabun olgunlaştıktan sonra hani 1-2 saat böyle 60-80 derece arasında tutmak lazım onu. Sonra işte 60 derecelere sıcaklığı düşürdükten sonra sabunumuz oldu ya. Bahsettiğim bu işte gliserin, propilen glikol veya etil alkol kullanılacaksa etil alkol, bunların hepsi çözücü. İşte şekerli su, o da çözücü. Bunları da yavaş yavaş ilave ettiğimiz zaman işte elde ettiğimiz sabuna işte bu saydamlaştırıcı solüsyonu da ilave ederek şeffaf sabun bazını elde ediyoruz. Yani bu solüsyonun içinde elde ettiğimiz sabunu çözüyoruz. Benim burada zaten sabunlarım hazır olduğu için solüsyonu ilave ettim ve solüsyonun içinde bütün sabun bazını ve sabunları eritiyorum. Devam edelim. Yani burada yapacak bir şey yok. Kısık alevde, ateşte karıştırarak elde ediyoruz. Su banyosu kullansanız bile bu tür çalışmalarda arkadaşlar, yani yanıcı malzemeler de işin içine girince elektrikli ocak kullanmak daha mantıklı. Erittikten sonra şöyle bir numune aldım. Yani köpüksüz tarafından almaya çalıştım ama yüzey tamamen köpükle kaplı olduğu için şimdi sıyırmak için de uğraşmadım. Bunun donmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Köpük tabakası inceldi. Çözünme devam ediyor.
Az önce aldığım numune, şöyle tekrar göstermeye çalışayım. Yani şeffaflığı gayet iyi, başarılı oldu. Demek ki bu çözücü sistemi işe yarayacak. Sonrasında arkadaşlar ocağı kapattım. Üzerinde kapatıyorum ve bir süre dinlenecek. Yani yarım saat kadar. Tabii çok da soğumasına izin vermeyeceğiz. Bu da işte az önce aldığım numunenin kesitine bakıyorum burada. Hani şeffaflığı gayet güzel. İşte karamelize olmasından dolayı renk biraz sıkıntılı. Onu da idare edeceğiz artık. İşte son çözünmeyen işte birkaç zerre kaldı. Ve bunu kalıplayabiliriz arkadaşlar. Zaten onlar da hemen çözündü biraz kurcalayınca. Şimdi kalıpları alıyoruz. Şöyle kütük şeklinde bir blok olması için elimde sabun külçesi de diyebiliriz. Büyük bir kalıba döktüm ama tabii bu kalıp sabun bazının yeni halinin hepsini alamadığı için küçük kalıplara da paylaştırıyorum kalan kısmı. Yani çok oyalanmaya gerek yok burada. Şimdi burada arkadaşlar 2 ya da 3 saat serin bir yerde dinlendireceğiz. Ama toz toprak girmesin diye üstlerine bir şeyle, uygun bir şeyle kapatıyorum. Hani burada ısı izolasyonu olmayacak. Aksine ısı transferi olması lazım. Hani yavaş yavaş kendi halinde soğuması lazım. Hani kürlenme hadisesi yok burada. Soğuyup donma, katılaşma hadisesi var. İşte dediğim gibi yaklaşık 2,5 saat sonraydı. Evet, öyle hatırlıyorum. Kalıptan çıkarıyorum. Ve gayet de güzel oldular yani. Şöyle şeffaflığına bakıyorum şimdi. Şeffaflıkları da gayet iyi arkadaşlar.
Aynı denemeyi, daha doğrusu şeffaflık kontrolünü yuvarlak şekilde kalıba da yaptım. Burada kalıbı birazcık ıslatıp pH kontrolü yaptım. Ne olur ne olmaz, yani yapabildiğimiz kontrolleri yapmamız lazım. pH uygun arkadaşlar, 8-9 arası. Yani köpürmesi biraz zor. Tabii çok sallama bir çalışma oldu. Yani burada benim amacım şeffaflığı görmekti. O şeffaflığı da yakaladım. Arkasından da gördüğünüz gibi yine çevresel kirlerden korumak üzere, bir de havadan nem çekmesini engellemek üzere sabun kalıplarını, bu sabun bazı kalıplarını streç filmle kapladım arkadaşlar. Hani bu fikir vermesi açısından ya da biraz teorik temelleri oluşturması açısından işte bu tecrübemi sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki bunun hesaba kitaba dayanan ve daha formül olarak oturmuş son versiyonunu da hani birkaç hafta içinde yayınlayacağım. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.